Ellerimiz makinaların göremediklerini görüyor. Bu iki parmaktaki eğiklikler burada dolaşımı etkileyecek, dolaşımdan kaynaklı göz problemleri, burada da karaciğerden kaynaklı göz problemlerini tetikleyecek. Yani ya öfke vardır, harekete geçemiyordur, içeride birikiyordur. Bu sefer yakını görmekle alakalı problemler başlıyor. Özellikle işaret parmağı yüzük parmağından kısaysa bu parmak izlerinin her birinin bir yoğunluk derecesi var. Ona göre bu benim güçlü yönüm mü, zayıf yönüm mü onu fark ediyoruz. Mesela bu halka dediğim tipler böyle yuvarlak yuvarlak halkalar var.
Hı hı.
Parmak ucunda böyle yuvarlak yuvarlak oluyor. Bu insanlarda çok fazla kalp rahatsızlığı görülüyor. Eski hekimler, İbn Sina mesela, sizin yüzünüze bakıyordu, elinize bakıyordu, doğum tarihinize bakıyordu ve nerede yaşadığınızı soruyor.
Hı hı.
Soğuk iklim mi, sıcak iklim mi? Ona göre yani.
Kanalımıza abone olmayı, zili aktif etmeyi lütfen unutmayın. Arkadaşlar merhaba. Bugün farklı bir konuyu masaya yatıracağız. Sahasında uzman bir isim, ilahiyatçı, insan tanıma uzmanı Mehmet İlhan bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız?
Çok şükür, çok şükür.
Bugün gerçekten çok merak ettiğim, daha önce aslında buna benzer yayınlarım oldu ama bu alanda bence büyük bir açığın olduğunu düşündüğüm ve insanların da gerçekten bu anlamda farklı bakış açılarına ihtiyacının olduğu bir saha, kendini tanıma anlamında söylüyorum.
Teşekkürler.
Modern insanın kendini tanıması, kendini bilmesi. Hatta Mevlana'nın sözü müydü? En iyi kitap hani okumak istersen nedir diye sorduklarında kendini oku diyor. İnsanın kendini okuması anlamında da sizin yaptığınız bize kendimizi öğretiyor. Yüzümüze baktığımızda insan sarrafıyız derler ya, ya da siz elimize bakıyorsunuz, şeceremizi çıkarıyorsunuz.
Evet.
Yüzümüze baktığımızda karakterimizi analiz edebiliyorsunuz. Hastalıklarımızı söyleyebiliyorsunuz. E, tabii bunun başka şekilleri, yöntemleri de var ama biz bugün el ve yüz noktasında duracağız.
Evet.
E, ellerle başlayalım istiyorum. Elimiz bizi ele veriyor mu gerçekten?
<laughs> Evet, evet, teşekkürler. Öncelikle insan tanıma yöntemlerinin tarihi insanlık kadar eski. Yani insanlar hep merak etmişler ben kimim, nereden geldim, nereye gidiyorum ve bunu e, hep kullanmışlar.
Hı hı.
Ellere bakmışlar, yüzlere bakmışlar, doğum tarihlerine bakmışlar, isme bakmışlar.
Hı hı.
Buralardan insana dair, insanın kendisine dair nereden geldim ve nereye gidiyorumun cevabını ararken aynı zamanda kendime uygun meslek nasıl seçebilirim, hayat amacım nedir, hayata neden geldim ve bunu nasıl oturtabilirim, nasıl sağlayabilirim? Özellikle çocukluk yaşlardan itibaren eski insanlar bir çocuk doğduğu anda onun nasıl yaşayacağını, bu dünyaya neden bu çocuk buraya ne, nasıl geldi, neden geldi ve bunu nereye koyabiliriz?
Hmm.
Çünkü hayat bir puzzle parçası, bir bütün böyle milyarlarca parçası olan bir puzzle gibi. Ve biz hepimiz o puzzle'ın bir parçasıyız. Ama modern insan şunu unuttu. Biz bir bütünün parçası değil de biz Ben tek başıma bir bütünüm algısına kapıldı modern insan.
Hı hı.
Bu bireycilik, bireyselleşme, işte e, ilgi alanlarında, meslek alanlarında ihtisaslaşma, derinleşme, parçalanma dönemine girdi yani insanlık. Ve bu orijinini kaybetti. Bu eski insanların mebde meat dedikleri, başlangıç ve son dedikleri, işte e, kendini bilen Rabbini bilir ya da kendini bil, bütün o diğer kültürlerde de aynı şekilde. Ama bu eski insanların bakışını biz kaybettik. Yani özellikle Descartes'tan sonra Descartes geldi ve masayı dağıttı. Yani ne bilelim biz bu bütünlüğün, kim koydu buraya, hani beni oraya kim koyacak gibi.
Hı hı.
O yüzden biz bazı e, kadim ekolleri, mesela kast sistemini bu yüzden anlayamıyoruz yani. O yüzden hepimiz bir e, firavunlaşma dönemine girdik aslında. Yani bu bilinç, bir bireyselleşme, e, ferdiyet değil de bireyselleşme, bireycilik ya da bencillik modern insanı e, o bütünden kopardı ve ben demeye başladı.
Hı hı. Ben demeye başladı, evet.
Ve ben demenin de çok büyük eksileri oldu. Yani hastalıklar çoğaldı, yeni hastalıklar çıktı.
Yalnızlaşmaya başladık.
Çünkü yalnızlaşma, yani sosyal olan bir varlığı siz bütün algısı kendinde olan birine çevirdiniz. Mesela yürüdüğünüz zaman yollarda şunu görebilirsiniz. İşte işitme cihazları, görme için gözlükler, gözlük dükkanları. Neden bu kadar? Yani psikologlar, danışmanlıklar, hastanelerdeki sıralar. Yani niye bu kadar hastayız?
Ruhsal hastalıklar daha çok ağırlıkta artık.
Yani niye bu niye bu kadar hastayız? Niye bu kadar tahammülsüzüz mesela? Yani birinin ayağına bastığınız zaman, birine yanlışlıkla çarptığınız zaman o tepkiler, gelen tepkiler veya özellikle kimliğin olmadığı, yani öz kimliğin çok fazla maskelenebildiği sosyal mecralarda insanların böyle önüne gelen şekilde konuşabilmesi, kendi olmadığı şekilde davranabilmesi mesela ya da alt benliklerin açığa çıkabilmesi gibi alanların, aslında ben bu işe, bu insan tanıma yöntemlerine tam bu pencereden bakıyorum.
Hı hı.
Yani bu insan neyi kaybetti ve onu nasıl yerine koyabilir? Bizim, yani benim şahsi kana, derdim, kanaatim tam olarak buradan bakılması gerektiğiyle alakalı. Yoksa e, bununla alakalı böyle kendi çapında arkadaşlarımız var, böyle bazı e, bunlarla ilgilenenler, işte kaç kişiyle e, flört ettin, kaç kişiyle evlendin, bir daha evlenebilecek misin? İşte ya ve aslında çok da insanı, başkalarını ilgilendirmeyen konular.
Mahrem bilgiler daha çok. Faydası da yok bunu bilmesinin, bilmenin.
Faydası yani. İşte ama insanlar da maalesef e, arz talep ilişkisi bakımından orijinimiz olmadığı için ya da bize bir amaç, hedef belirleyen olmadığı için biz önümüze koyulanları kendimize amaç belirliyoruz. Yani ne kadar para kazanacağım, ne kadar e, evleneceğim.
Sizin farkınız ne hocam? Sizin farkınız ne?
Benim farkım, e, yani ben kendi açımdan, ben bir ilahiyat eğitimi aldım ve benim Ben İbn Arabi ekolünü, özellikle Ekberi ekolden çok fazla beslenmeye çalışıyorum. Bu bütüncül, yani dışarıda gördüğümüz şu varlığı ben insanın içinden çıkardığını düşünüyorum. İnsan içinden bu varlığı çıkarıyor. Dolayısıyla dışarıdaki bütün bozukluklar içimizdeki bozukluğun bir neticesi.
Hı hı.
Mesela eski insanlar, hekimler, eski hekimler bir hasta karşılarına geldiği zaman eğer o kişinin kendini iyi etme niyeti, yani gayret etme niyeti yoksa onu tedavi etmiyorlarmış. Onu almıyorlarmış.
Hı.
Yani ben mesela insanlara şey vermiyorum. Bu hapı yut, bunu ye. İnsanlara kitap tavsiye ediyorum. Bu kitabı oku, şu organlarına çalış, şu organlarını düzelt yoksa para kazanamazsın. Şu organını düzelt yoksa ayağa kalkamazsın. Kendin için ayağa kalkamazsın.
Hı.
Yoksa, çünkü insanlar, yani biz genel olarak maalesef bu son üç yüz yıldır dünyanın belası olan bir durum. Biri bana bir şey versin, ben onu alayım ve iyi hissedeyim. Yani aslında hastalıklara bakış açımız da yine yani çünkü bizim ilahiyatta bir tefsir hocamız vardı, onun çok güzel bir kelimesi vardı. Anlam erozyonuna uğrayan kelimeler. Bütün şu modern hayatta gündelik hayatımızı inşa ettiğimiz, zihnimizi inşa ettiğini fark etmeden ama kullandığımız kelimeler aslında çoğu anlam erozyonuna uğramışlar.
Hı hı.
Kendini bilmek diyoruz, kişisel gelişim kurslarına gidiyoruz. Bir sürü işte yani binaların altında, dairelerde kişisel gelişim kursları ama bakıyoruz toplumdaki hastalık azalmıyor. Aksine çoğalıyor. Şimdi bu bir kere insanın kendi vücudu, kendini gözlemleyebilmesi lazım. Ve dolayısıyla bu gördüğümüz veriler, yani benim kaç para kazanacağım, kaç kişiyle evleneceğim, bundan ziyade doğru iletişim kurabiliyor muyum? İnsanlarla doğru ilişki kurabiliyor muyum? Birisiyle ilişkimi ne kadar yürütebilirim?
Hı hı.
Yani ben acaba hangi işe daha yatkınım? Çünkü bir insanın zevk aldığı, yapmaktan zevk aldığı ve yedi yirmi dört iş olarak değil de böyle onu bir suyun aktığı mecra gibi, Laozi'nin yapmadan yapmak dediği o Wu Wei felsefesi gibi, yani yapmadan yapmak. Hani böyle yedi yirmi dört nefes almaktan bıkmıyoruz mesela. Meslek de sülük demektir, akmak demektir. Arapça sülük kelimesinden gelir. Akmaktan. Dolayısıyla yedi yirmi dört yapıp hiç yorulmayacağım bir iş var mı acaba? Ve ben bunu yaparsam bu puzzle'ın doğru yerine oturmuş olurum.
Hı hı. Siz bunu ellerde görebiliyor musunuz?
Bu ellerden ve parmak izlerinden görülür. Doğum tarihiyle.
Nasıl görüyorsunuz hocam?
Bizim doğmadan beş ay önce parmak izlerimiz oturuyor. Yani bizim kaderimiz bitti. Doğmadan beş ay önce yazıldı. Kader dediğim şey ama o değişmeyen taraflar.
Anne karnındayken.
Anne karnında doğmadan beş ay önce annemizin, babamızın genetiklerinden getirilen bütün o birikimle Allah insanı yarattı, halife olarak yarattı, bu kainatın içine bıraktı ve burada bir şeyleri bozabilme ve yapabilme becerisi verdi ona.
Çok güzel bir cümle kullandınız ya.
Halife olarak.
Bu çocuk neden geldi, niçin doğdu diye eskiden bakarlarmış.
Heh, işte insanlar böyle bakıyorlar.
Müthiş.
Yani eskilerin bir amacı vardı, hayat amacı. Yani eskiler tabiatı okurken manevi odaklı okuyorlardı. Şimdi biz bir insana baktığımız zaman önce onun parmak izlerine ve doğum tarihine bakıyoruz. Şimdi parmak izlerimiz bizim annemizin karnında doğmadan önce beş ay önce oluştu, bitti. Bunlar bizim hayattaki güçlü ve zayıf yönlerimizi gösteriyorlar. Yani diyelim ki bir adamın güçlü yanı ne olsun? İşte bu dünyayı bir üniversite gibi düşünün. Hepimiz geldik, böyle dört tane parmağımız var. Baş parmağı ruh gibi düşünelim. Karakterimiz çünkü baş parmak. Hı hı. O bizim benliğimiz, karakterimiz. Bu diğer dört parmakta kendimizi yansıtış biçimimiz. Şimdi bu parmakların hepsinde aynı da olabilir. Genelde hepsinde farklı parmak izleri olur. Dünyayı bir üniversite gibi düşünelim. Ve burada dört tane fakülte olsun. Birisinde bu kas sistemi gibi düşünün. Birisinde hizmetçiler. Yani liderler ama yani bunlar toplumu inşa edenler. İkincisinde duygusal bağlantıyı sağlayanlar. Yani iletişimci, connection'cılar. Ama bunlar kalpten kalbe, duygusal bağ kurabilenler. Ya da sevgiyi yayanlar. Üçüncü sınıf iş bitiriciler, hayal kuranlar. Yani onlar geleneğe karşı yeniliğe yüzünü dönmüş insanlar. Dördüncü sınıftakiler de mevcut olanı koruyup devam ettirmekle görevliler. Hı hı. Temelde dört tane parmak izi tipi var. Ve bunlar geldikleri parmak, yani bizim ellerimizde varlar ve bizim bu dört sınıftan hangisine ait olduğumuzu söylüyorlar. Yani biz bu Dünya Üniversitesi'ne kaydolduk. Doğduğumuz anda da derslere başladık. Bunların da her birinin, bu parmak izlerinin her birinin bir e, yoğunluk derecesi var. Ona göre bu benim güçlü yönüm mü, zayıf yönüm mü onu fark ediyoruz. Yani eğer lider tipolojisi ise o benim onun olduğu alanım, en güçlü olduğum alanlarım. Ama eğer zayıf olan o devamlılıkla, çünkü toprak dediğimiz tip, bunlar da mesela şu an son yüz yıldır yapılan çalışmalarda, bilimsel çalışmalarda sağlıkla alakalı özellikle dermatoglifik alanında elimizdeki bu çıkıntılar, sırtlar, deri sırtlarının parmak izlerinin özellikle taşınan alanlarına göre hastalık teşhisleri yapıyorlar. Mesela bu halka dediğim tipler böyle yuvarlak yuvarlak halkalar var. Hı hı. Parmak ucunda böyle yuvarlak yuvarlak oluyorlar.
Bu insanlarda çok fazla kalp rahatsızlığı görülüyor. Mesela böyle oluyor. Bir e, sanki üst üste binmiş şeylerin yanından böyle bir direk asılıyor. Bunlarda da e, zihinsel rahatsızlıklar çok oluyor. Yani şizofrene kayan beyin rahatsızlıklarında bu parmak izlerini çok rastlanıyor. Diğerlerinde kalp, diğerlerinde işte görmeyle alakalı ya da doğumla alakalı problemler oluyor. Bunlar aslında bize şunu gösteriyor. Şimdi modern tıp bunu anlıyor. Bu parmak izi varsa işte şu hastalıklar olabilir. Bu, bu parmak izi çok olan insanlarda şu hastalık çok. Bizim alanımız da bunun neden olabileceğini, yani neden bu insan o kalp rahatsızlığına? Çünkü çok fazla fedakarlık yapıyor, çok fazla mücadele ediyor, insanlara yardım etmek istiyor ama bunun karşılığını alamıyor. Bu iç kırgınlığı, biriken enerji de bu kişileri ben artık kendim için yaşayacağım noktasına götürüyor.
Hmm. Siz bu noktada müdahil mi oluyorsunuz?
İşte bizim müdahale olduğumuz yer aslında, yani ben müdahale etmiyorum. Ben resmi çiziyorum. Bak sen buradasın. Aslında senin buraya gitmen lazım ama sen burada kalmışsın. Burada patinaj çekersen de şu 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 hastalıkların olacak. Mesela geçen biriyle görüştüm. Dedi ki, e, yani ben ona sordum işte göz problemlerim başladı mı? Yok dedi, gözlerim çok iyi dedi. Ya dedim şöyle bir durum var. İşte sizin kalp çizginiz, parmak iziniz işte bunu destekliyor. İleride bu göze ya da kulağa vurabilir. Bundan birkaç ay sonra, yani ben bunu konuştuktan birkaç ay sonra, bir, bir iki ay yani çok uzun değil, gözlerinde kızarmalar başlamış.
Hmm.
Ve doktora gitmiş devlete ve orada çok önemli bir şey yok demişler. Yani git dinlen demişler. Benim söylediklerim aklına gelmiş. Başka bir ile gitmiş hasta, özel bir hastaneye o gün. Ve oradakiler bakmışlar, çok acil kendini izole etmen lazım yoksa ileride görme bozukluk, görme kaybına kadar seni götürebilir ve bulaşıcı. Kimseye çıkma. Yani başkalarının yanına gitme. Bu bulaşıcı bir durum. Kendini izole et ve bu, şu dediklerimizi yap. Bana mesaj atmış sağ olsun. Ee, işte siz demeseydiniz ben gitmezdim yani. Hani otururdum.
Siz bunu nasıl anladınız peki?
Şimdi bu kişiyle alakalı olan yer özel. Yani kişinin kendi alanı. Herkes çünkü farklı. Herkes de farklı. Yani bu...
Tamam, onda nasıl anladınız işte onu merak ediyorum. Onun gözündeki bu problemi veya tıp göremedi, siz nasıl gördünüz başka bir ifadeyle?
Heh. Şimdi bazen söylüyorum kişilere, yani gidin bir check-up yaptırın, gidiyor yaptırıyor, hiçbir şey yok diyor. Ellerimiz daha erken, yani makinaların göremediklerini görüyorlar. Çünkü vücudumuzun check-up'ını dışarıya gösteriyorlar.
Hı?
Mesela şurada elimizin hemen şurasında bir kalp çizgimiz var.
Evet.
Bu kalp çizgisi bizim evet, bağırsaklarımızla da bağlı, dolaşım, boşaltım sistemiyle de özellikle bağlı.
Şu.
Parmaklara doğru zaten tır, en son tırnaklardan atıyor vücut bazı şeyleri. Ama bu duygusal alan, bu kalp çizgimiz bizim duygusal direncimizle alakalı.
Duygusal direnç ne demek? İşte başkalarına yaptığımız fedakarlıklar, işte mesela şimdi bir örnek göstereyim. Bu kişi mesela on üç yaşında babasını kaybediyor. Baba kaybedildiği zaman hayat, şimdi babanız yoksa ne olmanız lazım? on üç yaşında kaybeden birinin daha dirençli ve daha güçlü olması lazım.
Hı hı. Evet.
Bakın hemen buradan bir çizgi çıkmış.
Şu çizgi.
Şu içinden başlayan çizgi.
Şöyle, şu şekilde, şu beyazdan alıp şöyle.
Evet. O, o, bu hayat çizgisi, bu büyük olan, şu içinden çıkan küçük çizgi, evet, bu küçük çizgi insanın dayanıklılığını, direncini gösteriyor.
Ha evet, evet, şu.
Şimdi biz olaylara böyle tepki veriyoruz. Bu da kalp çizgisi. Bakın on üç yaşının olduğu yerde kırılmış.
Hmm.
Duygusal olarak büyük bir şok yaşamış. Eski hekimler sizin nerede yaşadığınızı, İbn Sina mesela sizin yüzünüze bakıyordu, elinize bakıyordu, doğum tarihinize bakıyordu ve nerede yaşadığınızı soruyordu.
Hı hı.
Soğuk iklim mi, sıcak iklim mi? Ona göre, yani hastalığa göre başım ağrıyor, o zaman şu ilacı iç demiyordu.
Hı hı.
Midem ağrıyor, şu mide ilacını kullan, bir deneyelim, üç ay sonra gel işte bakalım geçti mi geçmedi mi, öyle demiyordu. Nerede oturuyorsun? Kimlerle yaşıyorsun? Kaçta yatıyorsun? Kaçta uyanıyorsun? Hangi gıdaları tüketiyorsun? Ve mizaç dediğimiz geleneksel tıbbı biliyorlardı. Yani dolayısıyla sizin, bizde, yani ben de şahsen insanlarla görüştüğüm zaman önce ellerine bakıyorum. Onun derdi belki para, işte daha fazla kariyer, daha fazla evlilik, ilişkilerdeki sorunlar, ama ben organları gördüğüm için o organdaki durumu düzeltmeden o ilişkideki problem düzelmeyecek. Ayrılsa bile başkasında o problemi yaşayacak. Yani ellerdeki çizgiler bizim ürettiğimiz makinalardan yıllar sonrasını gösterebiliyorlar. Ama bu gayip değil tabii yani. Böyle vücut kendine göre bir matematik oluşturuyor. Organını sayıyor. Mesela siz arabanızda benzin varken ya da telefonunuzda şarj varken bakmıyor musunuz? Yani bu gaybı bilmek mi? yüzde elli beş şarj diyor mesela.
Hı hı.
üç saat dayanır diyor. Altında da saat yazıyor yani. üç saat diyor. Şimdi bu gaybı bilmek mi? Değil. Beynimiz bundan daha akıllı. Ve beynimiz organlarımızı ölçüyor. Diyor ki sen bu öfkeyle, sen bu kendini feda etmekle, fedakarlıkla devam edersen bu organın şu kadar dayanacak. Ve buraya geldiğin zaman da beyin aynı zamanda gelecek uçuşları yapıyor.
Hı hı.
Rüyalarla. Kurgusal olayları görüyor ileriye dönük. Kalp çizgimiz duygularla alakalı. Burada biriken enerji, serçe parmağımız mesela mesane ile ilgili, böbrekle ilgili ve iletişimi etkiliyor. İnsanlarla konuşmayı etkiliyor. Yüzük parmağımız dolaşım sistemiyle alakalı ve kalple alakalı. Ve bu da gözümüzü etkiliyor. Orta parmak karaciğerle alakalı, mideyle alakalı ve omurgayla alakalı. Bu da yine gözümüzü, karaciğerden dolayı gözümüzü, mideden dolayı bacaklarımızı ve güvenlik duygumuzu etkiliyor. Şimdi bu, bu da solunum. Bu iki parmaktaki eğiklikler Burada dolaşımı etkileyecek, dolaşımdan kaynaklı göz problemleri, burada da karaciğerden kaynaklı göz problemlerini tetikleyecek. Yani ya öfke vardır, harekete geçemiyordur, içeride birikiyordur. Bu sefer yakını görmekle alakalı problemler başlıyor. Özellikle işaret parmağı yüzük parmağından kısaysa özgüveni ve öz farkındalığı gelişmediği için parmaklar da eğilmeye, neden eğilir parmak? Çünkü orta parmak sorumlulukla alakalı, yüzük parmak kendimizi ifade edebilmekle alakalı. Yani ben kalbimi mutmain edercesine yaşıyor muyum? Mesela kendimi ifade edebiliyor muyum? İşte yazı yazacağım diyorum, yazı yazıyorum. Dışarının, bakıyorum dışarıya, gökyüzü mavi, bundan zevk alıyorum. Kendimi ihmal etmiyorsam eğer bu parmak eğilmiyor. Ama ben kendimden kısıp, işte kendi zevkimden kısıp insanlar, insanlara kendimi feda ediyorsam bu parmak eğilmeye başlıyor. Bu da vücutta dolaşım problemlerini tetikliyor. Sonra ne oluyor? Tırnaklar beyazlamaya başlıyor. O zaman depresyon başlıyor. Ve bu işaret parmağı yüzük parmağından da kısaysa özgüven problemleri bu sefer eleştiriden korkuya sebebiyet veriyor. Bu da solunumu vuruyor. E o zaman görmeyle alakalı, şimdi yakını, yakını görmeyle alakalı problem yaşıyor kişi. Neden? Çünkü kendinden memnun değil, içinde bulunduğu durumdan memnun değil. Ve kendini sürekli ileriye böyle bakıyor. Bu, solunum bozuk, dolaşım bozuluyor, e, organlar feveran ediyorlar. Bu kişinin gözlük takması bunu, bunun şeyine değil, faydasına değil o zaman. Veya ne oluyor? Kulak problemleri başlıyor. Duymak istemiyor. Çünkü eleştiriye karşı ya da çok keskin duyuyor. Çünkü eleştirilmeye karşı aşırı bir hassasiyeti var. Eleştirilmemek için on parmağında on marifet. Çünkü eleştiriden korkuyor. O zaman kulaklar buna tepki veriyor. Bunlar semptom. Yani siz buraya bir cihaz takabilirsiniz. Duymanız güzelleşir. Buraya bir gözlük takabilirsiniz. Görmeniz güzelleşir. Ama eski hekimler diyorlar ki, eski bilge zatlar, biz de onların yolundan gitmeye çalışıyoruz. İçerideki hastalığı tedavi etmeden semptomu ne kadar yok etmeye çalışırsanız çalışın. Bir, telefonunuzda bildirim yanıyor ya da arabaya bindiniz, arıza ışığı.
Arıza ışığı.
Çağırdınız tamirciyi, geldi arıza ışığını kırdı. Hadi bin dedi. Arızayı bir daha bu arızayı görmeyeceksin dedi.
Halının altına at.
Evet, işte modern insanın en büyük hatası tam olarak burada. Modern insana, ama insan hata, burada insanlar değil suçlu. Yani böyle dış güçler, büyük aileler, onlara da inanmıyorum çok. Bunu biz talep ettik. Bize, bizim önümüze bu verildi. Yani dedelerimiz, annelerimiz, babalarımız, şehir hayatı bunun etrafına, bu kapitalin etrafına kuruldu.
Biz de durumdan şikayet etmedik.
Eskiden şehirler başka şeylerin, yani böyle ibadethanelerin, mezarlıkların etrafına kurulurdu. Eski insanların amacı orasıydı ve ona göre yaşarlardı.
Hı hı.
Şimdi şehri izlemek, yani şehre baktığınız zaman orada yaşayan insanların karakterlerini görürsünüz.
Oradaki sokak hayvanlarına baktığınızda hangi hayvan çoğalıyor? Evlerde köpek mi çoğalıyor? Mesela insanlarda köpek gibi nefsi duygular. Çünkü hayvanlar bizim nefsimizin mertebelerini de temsil ederler. Neden at yetiştiriciliği azalıyor? Çünkü kimse nefsini tımar etmek istemiyor. Niye köpekler çoğalıyor, kediler çoğalıyor? Çünkü cimrilik ve birbirine tahammülsüzlük artıyor. Köpek gibi ısırmak, kedi gibi bencil olmak çoğalıyor. Şimdi bu bir sosyolojik okumadır. Yani nereye gittiğimizi görüyoruz biz oradan. İnsanları izlediğimiz zaman sosyo, yani binaların yapılış tarzını izleyin. Estetik yok, sanat kaygısı yok. Niye kalp problemleri artıyor? Niye kanser artıyor? Çünkü bu yüzden. Yani buraya baktığınızda insanların, orada yaşayan, şehirde yaşayan insanların sağlık durumunu da görürsünüz. Binanın şekline bakın, rengine bakın, yapılış tarzına bakın. Oksijen girmiyor, solunum hastalıkları, rüzgar gezmiyor mesela şehrin içinde.
Hı hı.
Şimdi siz ne yapıyorsunuz? Bunlardan kaçmak için dışarıda düşmanlar üretiyorsunuz. İşte büyük firma, insan, Bill Gates insanlığın sonunu getiriyor. İşte öbürü insanlığın sonunu getirmiyorlar. Onlar da biz aslında bizim istediğimiz şeyi bize veriyorlar.
Hı hı. Biz istiyoruz, talep ediyoruz, onlar da bize bunu veriyor.
Benim kanaatim yani
Bize bunu dayatıyorlar, biz de itiraz etmiyoruz. Başka bir ifadeyle sorgulamayınca alan memnun, veren memnun.
heh, sorgu, bizim kendimize ait bir amacımız olmadığı zaman, çünkü eğer siz kendinizi o kadim bütünlükten koparırsanız insan sosyal bir varlıktır.
Evet.
İlla kendini bir yere yapıştırması lazım.
Evet.
Ve burada sahte bir düşman oluşturduğunuzda, ürettiğinizde insanlar da onun karşısında kenetlenmek zorunda kalıyorlar.
Evet. Çok önemli noktalara parmak bastık. Ben e, bu bölümü bitireceğim ama ikinci bölüme çok önemli sorular bırakıyorum.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada şu elimde gördüğünüz iki güzel kitap. Birisi birincisi, diğeri ikincisi aynı kitabın e, Zihnim Ellerinde. El Çizgilerini Okuma Sanatı. Arkadaşlar e, bu iki kitabı kitapçılardan edinebilirsiniz. Mehmet İlhan'ın kaleme aldığı.
Kitap yurdunda, şu an sadece kitap yurdunda satılıyor.
Öyle mi?
Evet.
kitapyurdu nokta com'dan tedarik edilebilir durumda. İkinci bölümde sayıları konuşacağız arkadaşlar. Sayılar bizim için neden önemli? Yüzden okumayı konuşacağız. Yüze bakarak neleri görebiliriz? Ve ayrıca bu çocuklara isim koyma mevzu var. Önemli teşhisleri var bu noktada Mehmet İlhan'ın. Bunları da konuşacağız arkadaşlar ikinci bölümde. Değerli dostlar, yeni videolarla karşınızda olacağız. Bunun için kanalımıza abone olmayı, zili aktif etmeyi unutmayın. Beğeni ve yorum yaparak videolarımızın linkini paylaşarak bize destek olabilirsiniz.